Merhaba Başak Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Şubat ayının ikinci haftasına da giriş yaptık. Şubat ayının ikinci haftasında Başak Burcu kadınlarını ve Başak Burcu erkeklerini bakalım neler bekliyor, nasıl uyarılar alacağız. Başak Burcu kadınları ve erkekleri Şubat ayının ilk haftası itibariyle nasıl bir enerjinin içerisinde olacak? Ben de çok merak ediyorum. Başak Burcu kadını Şubat ilk haftası 2021 itibariyle ya Şubat Başak Burcu ilk haftası Şubat Başak Burcu kadınlar. Evet. Oh, sizin de yakın geçmiş ya da şimdiki geçmiş ama geçmiş bir ilişkiniz, geçmiş bir erkek arkadaşınız, geçmiş de demeyeyim aslında. Yani yaşanmış bir ilişkinin tekrar alevlenmesi söz konusu. Eşinizle çok romantik dakikalar ve çok güzel zamanlar geçirebileceğiniz bir zaman dilimine giriş yapmışsınız Başak Burcu kadınları. Geçmiş zamandaki bitirdiğiniz ilişkinin ya da geçmiş zamanınızdaki, yakın geçmişinizdeki, ya hayatınızda tanıdığınız bir adamın, yani bu yeni bir ilişki değil, yeni bir adam değil, onu söyleyeyim, yeni bir adam değil, tanıdığınız bir erkeğin sizin hayatınızda önemli bir yer almasının haftası bu hafta olarak gözüktü. Sayın Başak Burcu kadınları, sizin tanıdığınız ve bildiğiniz bir arkadaşınızın birden sevgili olma ihtimali bu hafta itibariyle çok yüksek. Buna hazırlıklı olun der kartlar Başak Burcu kadınları için. Tarihsel anlamda, geleneksel anlamda, örf, adet ya da kültürel anlamda merak ettiğiniz hususlar, geçmişe dair insanların mitolojik diyelim, mitoloji diyelim, mitolojik anlamdaki eğiliminiz bu hafta itibariyle yüksek oluyor. Bilmediğiniz bazı sırlar, bazı gerçekler, bazı düşüncelerin bu hafta aydınlanması söz konusu. Bu hafta sizin bilmediğiniz bir bilgilerin haznenize, bilgi dağarcığınıza yüklenmesiyle birlikte gelen enerjiyle harekete geçiyorsunuz. Sayın Başak Burcu kadınları, hayata dair bir atılım, hayata dair bir nasip arama, bir kısmet arama, kaderinin değişmesi için Kariyer anlamındaki zincir halkasına geçiş yapmak için bir atılımda bulunacaksınız ve bu atılım sizin bu bilgiyi, bu haberi, bu aydınlanmayı yaşadığından sonraki atılımınız olacak. Yani kesinlikle eğer ki birisinden bir bilgi alırsanız ya da bir duyum alırsanız ve ya işte müsait olduğum zaman faaliyete geçiririm ya da müsait olduğum zaman ya da nasıl zaman ayırmanız gereken o iş neyse bu hafta o işe zaman ayırın. Yani öyle bir haber gelecek ki, öyle bir kağıt gelecek ki, öyle bir duyum gelecek ki bu duyum karşısında duyarsız kalmaz iseniz çok güzel bir kısmet yakalıyorsunuz. Yani bu reklamlarda duyduğunuz bir şey olabilir, bankalardan duyacağınız olan bir şey olabilir, bir yerde promosyon bir şeyler vardır, bir şey olabilir, bir eğitim alanında olabilir, bir şeyler olacak bu hafta. Bir duyum doğrultusunda sizin atılım göstermeniz gerekliymiş Sayın Başak Burcu kadınları. O duyum ne zaman gelecek, ne gelecek bilmiyorum ama yani şey yapmayın. Evet, duyarsız kalmayın. Muhakkak gidin. Melek kartınıza da seyahat kartı geldi. Muhakkak gitmeniz gerekli. Bu duyum doğrultusu neyse muhakkak gidin Sayın Başak Burcu kadınları. Oradan size çok büyük bir kısmet var. Çok iyi değerlendirin. Yani es geçmeyin. Şu an yemek var, işte çamaşır var ya da işte iş çıkışında toplantı var ya da iş biliyorsunuz çok yoruldum gidemem gibi bir şey sistem asla sizden kabul etmeyecek. Gitmezseniz nasibinizi de kaçırıyor musunuz Sayın Başak Burcu kadınları? Buna bu hafta duyarlı olun. Sonra Gülay Tarot, Gülay Turan'la demişti dersiniz. Umarım da güzel olur sizin için. Şimdi Başak Burcu kadınlarını bitirdim. YouTube kanalıma üye olursanız ben de çok mutlu olurum. Şubat ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Başak Burcu erkeklerine geçmek istiyorum. Başak Burcu erkekleri. Şubat ilk haftasında giriş yaptık. Şubat ilk haftasında Başak Burcu erkeklerine bakalım kartlarımız nasıl açılıyor, nasıl uyarılar alacağız ve Başak Burcu erkeklerine bakalım enerjisini nasıl göreceğim kartlarımda. Başak Burcu erkekleri Şubat ilk haftası itibariyle 2021 bakalım.
Evet. Sizin de çok güzel. Şubat ilk haftası harika. Elinde bütçesi, parası olanlar, elinde para kazanan, parasına para katmak isteyenler, bir sistemi, bir hayatı yönetirken başka bir hayatı da yönetmek isteme düşüncesi ve eylemi sizinle birlikte bu hafta. Siz elinizde olan materyallerin daha farklı bir yerde değerlendirmek ve bunların peşinden koşabileceğiniz bir haftanın içerisine giriş yapmışsınız. Başak Burcu kadınları duyumlardan yola çıkarak bir atılım, bir kısmetini bulacakken siz elinizde olan ve yönettiğiniz o alanı daha farklı pencerelerde nasıl yelpazelerini açabilirim, nasıl daha farklı yönde, nasıl insanlara seslenebilirim ya da bir kişinin, bir insanın hayatının konusu baz alınarak ya da bir memleketin sosyal, çevresel ve kültürel değerleri baz alınarak harekete geçeceğiniz bir Şubat ilk haftası sizi bekliyor. Eğer ki sizin ya şöyle de bir şey var. Şimdi size bir para geliyor ya da sizin bir paranız var. Bu parayla hayal ettiğiniz bir durumu, hayal ettiğiniz bir olayı, hayal ettiğiniz bir objeyi almak istiyorsunuz ve bunun katlanarak çoğalması için bir hareket yapmanız gerekliymiş. Bu hareketin başlangıcı bu hafta itibariyle sizin kapınızı çalacak. Siz de aynı Başak Burcu kadınları gibi bir hareketle, bir atılımla, bir projeyle ya da bir yere gidip bir meslekle ilgili, bir kariyerle ilgili bir yerlere başvuruyorsunuz ve o başvurudan sonra birden hayatınız 180 derece değişmeye başlayacakmış Sayın Başak Burcu erkeklere. Buna dikkat edelim. Sizin kendi işiniz haricinde, yönetiminde olduğunuz işinizin haricinde başka mesleki anlamda, kariyer anlamındaki başka yerlerdeki alacağınız eğitim ya da vereceğiniz eğitim, gideceğiniz yer ya da yatırım yapacağınız yer bu hafta sizin için hayat Farklı bir alandaki felsefeniz olacakmış. Ve burayla ilgili daha sonraki zamanlarda ya da üstüne çalıştığınız olayları bu gideceğiniz yer ya da ulaşmak istediğiniz nokta bu hafta o iletişim kuracağınız yerle ilgiliymiş. Sayın Başak Burcu erkekleri, ben neresi artık bilmiyorum. Bir sürü Başak Burcu erkeği var. Bir sürü de iş var, iş alanı var. Hangi birini örnek vereyim? Siz daha iyi bilirsiniz neresi olduğunu. <laughs> Şimdi melek kartımızı seçiyorum Başak Burcu erkekleri için. Nereye giderseniz gidin. Nereye başvurursanız başvurun. Ne yaparsanız yapın. Işığınızı hep üzerinizde tutmanız gerekliymiş Sayın Başak Burcu erkekleri. O potansiyel enerjiniz, o potansiyel güzelliğiniz, o potansiyel ruhunuz, hayat felsefeniz, çizginiz hep ışık olarak etrafınızdaki insanlara ışık vermek durumundaymışsınız bu hafta. Yani bazen çok affedersiniz ama ayıya dayı derler ya, öyle pozisyonlarda bile ego yapmamanız gerekliymiş. Biraz ayıya dayı demeniz gereken bir haftanın içerisine giriş yapmışsınız Başak Burcu erkekleri. Ama siz mesleğin yardımına ihtiyacı olanlara adalet konusu. Biraz daha adil davranın. Biraz daha bu gideceğiniz, başvuracağınız ya da gittiğiniz pozisyonlarda, gittiğiniz durumlarda ayıya dayı derken adaletli davranmanız gerekiyormuş. Şimdi nasıl toparlayayım durumu? Kendi yaptığınız işin haricinde başka bir işe başvuruyorsunuz, başka bir işe giriş yapıyorsunuz, başka bir skalada kendinize yer buluyorsunuz. Burada bu gideceğiniz yerde adil ve adaletli davranmanız gerekiyormuş. Yani hani parayı ben verdim, yönetici de benim, giden de benim, misafir de benim değil. Oranın insanıymış gibi, oranın çalışanıymış gibi, oranın bir personeliymiş gibi oranın yani biraz mütevazi davranmanız gerekiyormuş. Biraz emirlere amadeyim tarzında hareket ederseniz, nacizane ve ince ruhlu davranırsanız, o beyefendiniz, yani o ince ruhunuz ışığınızı yansıtın, hani yansıtın dedim ya biraz önce. O ince ruhu karşı tarafa da hissettirirseniz haftanız daha sonraki zamanlarda yani yılınız, seneniz yöneticilik pozisyonuna kadar ve ileride yükseliş pozisyonuna kadar geçecekmiş Sayın Başak Burcu erkekleri der kartlarım. Bu haftaki bu ruhani pozisyonlarda biraz daha böyle kendiniz çok varlıklı da olabilirsiniz. Çok yoksul da olabilirsiniz. Çok yoksun da olabilirsiniz. Yok, çok varlıklı da olabilirsiniz ama o ince çizgide o ışık muhakkak üzerinizde olsun diyor Başak Burcu erkekleri için. Yani ne olursa olsun kimseye bu hafta üstünlük tarslamayın diyor kartlar. Çünkü şöyle diyeyim, çünkü dedim siz güçlü karakterler olarak çıktınız. Çok potansiyeliniz güçlü olarak çıktınız kartlarda. Ama karşınızdaki insanların güçsüz olduğunu ve sizin gücünüzden çok etkileneceği bir haftanın içerisindesiniz. Bu yüzden biraz daha böyle mütevazi davranmanız gerekiyormuş Sayın Başak Burcu erkekleri. Eğer mütevazi davranırsanız kazanan, ileriki haftalarda kazanan siz olacakmışsınız. Bu kadar. Allah'a emanet olun. İyi haftalar diliyorum. Şubat ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. YouTube kanalıma da üye olursanız çok memnun olurum. İyi günler.